Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili 8. sınıflar, bugün sizlerle birlikte pozitif tam sayıların çarpanları konusunu işleyeceğiz. Bu sizlere matematikte, LGS'de bu sene attığımız ilk video olacak. Her hafta düzenli olarak sizlere konular atılacak sevgili öğrencilerim. Hem fen bilimlerinde hem de matematik dersinde düzenli olarak sizlere videolar gelmeye başlayacak. Aynı zamanda bizim internet sitemizden de her hafta düzenli olarak çoklu derslerimiz olacak. Bunları da yine her hafta istediğiniz zaman katılabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bununla ilgili detaylı bilgiyi de bizim yardimciogretmen.com sitemizden ya da Yardımcı Öğretmen Instagram sayfamızdan alabilirsiniz. Bize oradan mesaj atabilirsiniz ve detaylı bilgiye oradan da sahip olabilirsiniz. Bu sene matematik ve fen noktasında çok iyi netler yapacağınıza inanıyorum ve ilk çalışmamıza sizlerle birlikte başlıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, pozitif tam sayıların çarpanları her iki pozitif tam sayının tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilir arkadaşlar. Mesela 15 sayısını kaçla kaçın çarpımı diye yazabiliriz. Mesela 1 çarpı 15 veya 3 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. Yani iki sayının çarpımı şeklinde yazılabileceğinden burada bahsediyor. İki pozitif sayıdan her birine o sayının, yani şu 3 ile 5'e söylüyor ya da 1 ile 15'e söylüyor. Bu sayılara o sayının nesi denir arkadaşlar? O sayının çarpanları deniyor sevgili öğrencilerim. O sayının çarpanları oluyor. Şimdi hemen bir soru yapalım arkadaşlar. Çarpanları denildiği gibi aynı zamanda biz buna bölenleri de diyoruz sevgili öğrencilerim. Yani 15, 15'e tam bölünür, 1'e tam bölünür, 3'e tam bölünür, 5'e tam bölünür. Dolayısıyla aynı zamanda çarpanları o sayının bölenleri anlamına da geliyor. Çarpanları bulalım derken bölenlerini bulalım deseydi de bir şey değişmezdi sevgili öğrencilerim. Şimdi hemen 42 sayısını yazalım ve çalışmamıza başlayalım sevgili öğrencilerim. 42 sayısının çarpanlarını ayırırken böyle ortadan aklınıza geldiği gibi çarpmayın. Burada yapacağınız şey hemen bir sayısıyla başlamak. 1 ile bir şeyi çarptığımda 42 olur mu diye soracağız. 1 çarpı 42. Sonra 2'yi düşüneceğiz. Bu konuyla ilgili zorluk yaşıyorsanız 6. sınıfta bir bölünebilme kurallarına bir bakın arkadaşlar. Bakın 8. sınıfta sizin 5'te, 6'da, 7'de öğrendiklerinizi tam öğrendiğinizi düşünerek sorular soruluyor. O yüzden oradaki eksikliklerinizi de söyleyin. Ara ara ben size böyle geri dönütler vereceğim.
2 çarpı bir şey 42 olur mu? Olur. 2 çarpı 21. 3 çarpı bir şey olur mu? 3 ile bölünebilme kuralı ikisinin toplamıydı. Eğer ki aklınıza gelmiyorsa arkadaşlar ne yapacaksınız? Hemen 42'yi bir kenarda 3'e böleceksiniz arkadaşlar. 14 olması lazım. 14, 28, 32, 42. Evet, doğru oldu. 4'e bölünür mü? Hayır. 4'e kalansız bölünmez. O zaman 4 bunun çarpımı değildir. 5 de olmaz. 6, 6 çarpı 7 olur. 7'yi denememe gerek yok. Artık 7 burada yazıyor. Kısaca biz sağdaki sayıya ulaşıncaya kadar soracağız bu soruyu. Sağdaki sayıya ulaştıktan sonra artık sormayı bırakabiliriz. Neymiş bunların çarpımı? Şöyle U şeklinde yazalım. Bu şekilde yazarsanız küçükten büyüğe yazmış olursunuz. 1, 2, 3, 6, 7, 14, 21 ve 42 sonuçlarına ulaşacağız sevgili öğrencilerim. Evet, bu sayfayı geçtik. Temel anlamda çarpanın ne demek olduğunu söyledik sizlere. Bu kez de asal sayı kavramını öğreneceğiz arkadaşlar. Ne demek asal sayı? Asal sayı sevgili öğrencilerim 6. sınıfta da gördüğünüz bir konuydu. 1'e ve kendinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılara biz asal sayı diyeceğiz arkadaşlar. En küçük asal sayı 2'dir sevgili öğrencilerim. 1 neden asal sayı değil? Bir şeyin asal sayı olabilmesi için en az 2 çarpanı olmalı. En az demeyelim. 2 çarpanı olmalı direkt arkadaşlar. Yani 2 çarpanı olmalı sevgili öğrencilerim. Yani 2 tane çarpanı var mı bakalım 1'in arkadaşlar? 1 çarpı 1 yapıyoruz. Zaten bunun çarpanı 1 oluyor. Başka bir çarpan yok ki. Dolayısıyla bu bir asal sayı değil arkadaşlar. Ama şimdi mesela 13 sayısına bakalım. 13 sayısı 1 çarpı 13 yazabiliyorum. Başka da herhangi bir şey yazamıyorum. Dolayısıyla 1 ve 13 bu sayının çarpanlarıdır. Başka herhangi bir şeye bölünemediği için 1'e ve kendine bölünebildiği için bu sayıya biz asal sayı diyeceğiz sevgili öğrencilerim. Şimdi 2 en küçük asal sayıdır ve bunun dışında çift bir başka sayı asal sayı yoktur sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla çift sayılardan sadece 2 sayısı asal sayımızdır sevgili öğrencilerim. Şimdi burada arkadaşlar bir listemiz var. Bu listede asal sayıları bir bulalım arkadaşlar. Birinin asal sayı olmadığını burada size söylemiş size. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir asal sayı değil. 2 bir asal sayıdır. 2'yi halka içine alalım arkadaşlar. 2'nin dışındaki 2'nin katlarının hepsini karalayalım. Mesela 4, 6, 8, 10, 12, 14 hızlıca yapalım.
20, 22, 24, 26, 28, 30. Bunların hiçbirisi asal değil. Neden? Çünkü hepsi 2'ye de bölünebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar asal değil arkadaşlar. 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98 ve 100. Eratosthenes denilen bir adam arkadaşlar buna Eratosthenes kalburu diyor ve bu şekilde bütün asal sayıları bakın 2'ye halka içine aldık. 2'nin dışındaki her şeyi karaladık. Çünkü onlar 2'ye bölünebiliyor diyor ve onlar asal sayı değil diyor. Aynısını birkaç kere yapacağız ve hepsi asal kalacak bakın. 3'ü halka içine aldık. 3'ün katlarını diyor arkadaşlar. 3'ün katlarını karalayın diyor. 3'ü yazdık. 6 zaten karalı. 9, 12 karalı. 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51, 54, 57, 60, 63, 66, 69, 72, 75, 78, 81, 84, 87, 90, 93, 96 ve 99. Bakın gitgide azalmaya başladı ve yavaş yavaş asal sayılar bize belirmeye başladı. 2-3 kere daha yapınca bitiyor. 5 bir asal sayıdır çünkü 5 1'e ve 5'e bölünebilir. Başka da olmaz. 5, 10, 15, 20, 25'i karaladık. 30, 35, 40, 45, 50, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90 ve 95 arkadaşlar. Yine şöyle 7'de çok önemli bir sayı var ve çoğunuz asal mı değil mi çok karıştırıyorsunuz arkadaşlar. 7 sayalım bakın. Hemen göreceksiniz onu da. 7, 14, 21, 28, 35. Bakın bunların hepsi karalı arkadaşlar. 42, 49. Hemen karalayalım 49'u. Arkadaşlar 56, 63, 70, 77. Bakın bunlar tamam. Bunları görebiliyorsunuz. Sorun yok. 84 zaten karalı. Bakın arkadaşlar 91 sayısına dikkat edin. Sanki bölünmüyor gibi değil mi? Asal gibi görünüyor. 2'ye bölünmez, 3'e, 4'e, 5'e, 9'a. Ama arkadaşlar 91 sayısına dikkat edin. 91 sayısı 1 çarpı 91'in olmasının yanında 7 çarpı 13 de olabilir. Dolayısıyla 91 bir asal sayı değildir arkadaşlar.
Geriye baktığımda sevgili öğrencilerim, görünenlerin hepsi asal sayı olması lazım. Biri karalamayı unutmuşuz. Biri de karalayalım. Şöyle bakalım. 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 71, 67, 73, 89, 79, 83 ve 97. Arkadaşlar bunu tabii ki her seferinde böyle yapmak zorunda değilsiniz. Bunları sevgili öğrencilerim 100'e kadar artık bilmeniz lazım ki sınavlarda size pratiklik kazandırsın. Evet, geldik sevgili öğrencilerim asal çarpanlarına ayırma. Şimdi asal sayıları öğrendiğimize göre çarpanlarını da ayırabiliriz. İki yöntemimiz var sevgili öğrencilerim. Birincisi asal çarpan logaritması. Diğeri de asal çarpan ağacı diyorum ki ben aklınızda kalsın. Asal çarpansa çarpanlar hep asal olacak. Hemen yapalım arkadaşlar. Bunların birçoğu zaten 6. sınıfta vardı. 180'i bölmeye başlayacağım ama ben buraya hep asal sayı yazmam lazım. Ya bu 4'e de bölünüyor deyip 4 yazamayız arkadaşlar. Hemen yazalım. 2'ye bölünür 90. Hep 2'den başlarsanız iyi olur arkadaşlar. Kaçırmazsınız. 2'ye bölünürüz 45. Artık 2'ye bölünen bir sayı kalmadı. 3'e bölünebilir. 3'te bir asal. 15. 3'e yine bölünür arkadaşlar. 5. 5'e de bölünür 1. Hemen arkadaşlar asal çarpanları neymiş? 2, 3 ve 5'miş. Asal çarpım şeklinde yazılışı derse, bakın asal çarpım şeklinde yazılışı derse şu şekilde yapmanız lazım. 180 eşittir diyeceksiniz. 2'den kaç tane var? 2 tane. 2 üzeri 2 çarpı 3'ten 2 tane var. 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1. Bu neymiş arkadaşlar? Asal çarpım şeklinde yazımıymış sevgili öğrencilerim. Bakın asal çarpanlar derse 3 tane. Asal çarpım şeklinde yazımı derse 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazacağız. Aynısını şimdi burada yapalım arkadaşlar. Aynısını şimdi yan tarafta yapacağız. 180 arkadaşlar bir tanesi asal olacak şekilde çarpandan ayıracağız. 2 çarpı arkadaşlar 90 yapacağız. 2 bir asal sayıdır. 2'yi halka için alalım. 90'dan ilerliyoruz. 90 henüz asal değil. 90 da yine 2 ile çarpılır. 45 yapacağız. 2 bir asal sayıdır. Halka için aldık. 45'en yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. 45 sevgili öğrencilerim. 45 2'ye artık bölünmez. 3'ten devam edeceğiz. 3 çarpı 15 yapacağız. 3 bir asaldır. 15 değildir. 15'ten devam ediyoruz. Arkadaşlar yine 3'e bölünür. 3 çarpı 5. Artık 3 de asaldır. 5 de asaldır. İşlemimiz bitti. Bazı kaynaklar bunları şöyle aşağıya doğru da indiriyor sevgili öğrencilerim. Onu da o şekilde yapalım ki kafanız karışmasın.
Şöyle 2 yapalım. Şöyle bir daha 2'yi aşağı indirelim. Şuradan da 3'ü aşağıya indiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Dolayısıyla şu şekilde yapabiliriz. Bakın yine burada da direkt olarak 2'nin karesi, 3'ün karesi ve 5'in 5 üzeri 1 direkt olarak çıkıyor. İster bu şekilde ister bu şekilde yapabilirsiniz ama size seçenek sunmadıkları zaman arkadaşlar ikisini de öğrenmeniz lazım. İkisini de yapmayı öğrenirseniz daha iyi olur. Geçtik bu sayfayı da. Verilen sayıları arkadaşlar asal çarpan algoritması ve çarpan ağacı yardımıyla üslü ifadenin çarpımı şeklinde yazınız diyor. Bakın üslü ifadenin çarpımı diyorsa asal çarpım şeklinde yazılışını istiyor. Ben hızlıca yapacağım ama siz videoları durdurun. Öncelikle kendiniz yapın. Ardından benimle kontrollerinizi yaparsanız en azından daha iyi olur arkadaşlar. 72 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Hemen yazalım. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 eşittir 72 diye de yazalım. Hemen geldik arkadaşlar. 2'ye böldük 54, 2'ye böldük arkadaşlar 27, 2'ye bölünmez artık 3'e böleceğiz 9, 3'e böleceğiz 3, 3'e böleceğiz 1. Hemen yazalım. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 3 eşittir 108 oldu. Son olarak 48'e bakalım. Çarpan ağacı şeklinde yapacağız. 2 çarpı 24 yapacağız. 2 halka içinde. 2 çarpı 12 yapacağız. 2 halka içinde. 2 çarpı 6 yapacağız. 2 halka içinde. 2 çarpı 3 yapacağız. Hem 2 hem 3 halka içinde olacak. Buradan 1, 2, 3, 4, 2 üzeri 4, 3 üzeri 1 halka içindekileri yazarsak buradan da cevabımızı kolaylıkla bulabiliriz sevgili öğrencilerim. Pratik olsun diye bir tane de böyle bir alıştırma sayfası koyduk sevgili öğrencilerim. Sizler için de hemen yapıp geçmek istemedim. Evet, geldik şimdi güzel sorulara. Nasıl sorular karşımıza çıkacak? Nereden çıkacak? Ne yapacağız? Nasıl bulacağız? Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Çarpan ağacında her harf farklı sayıya denk gelmektedir diyor. Buna göre soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir diyor. Bakın A'lar var, B var, C'ler var. Şimdi burada 75 sayısını vermiş. Biz ne yapacağız? 75 sayısının bir tanesi asal çarpan olacak. 2'ye bölünmediğine göre 75 3'e bölünür. O zaman ben bunu 3 çarpı 25 diye yazabilirim. Bakın 25 de 5 çarpı 5 olacak. Bakın burası da yine tuttu. Şimdi A sayısı 3 ise ben burayı da 3 yazmam lazım. Artık olay şuna döndü. 3 ile 75'i çarpacağım ve ben arkadaşlar soru işaretinde gelen yeri bulacağım. O da sevgili öğrencilerim 225 sayısına oluşacak. Önce durdurup kendiniz uğraşın. Kendinize bir dakika süre verin. Ve sonrasında arkadaşlar yapmaya çalışın. En güzel yöntem bu. Siz artık 8. sınıfsınız. Uyarmama bile gerek yok. Siz bunu artık biliyorsunuz.
Algoritmada her harf farklı sayıya karşılık geldiğine göre A'nın alabileceği en küçük değer. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Arkadaşlar iki tane B, bir tane C, bir tane D var. En küçük dediği için şimdi biz en küçük asal çarpanları bilmemiz lazım. En küçük asallar ne mesela? 3 tane olduğu için 3 tane yazıyorum. 2, 3 ve 5. Biz burada sevgili öğrencilerim 2'yi buraya yazarsak, 3'ü buraya, 5'i de yukarı yazarsak daha büyük bir şey olur. 2'yi ben B sayısına vermeliyim ki arkadaşlar bizim en küçük değerimiz olması gerekiyor. Aksi takdirde en büyük değerini buluruz. O zaman buraya 2 yazdım. Buraya da 2 yazdım. Buraya 3 yazacağım. Buraya 5'i yazacağım ve şöyle bir yazalım arkadaşlar. 2, 2, 3, 5, en altta da 1 var. Zikzak çizerek gidiyorum. 1 çarpı 5 arkadaşlar 5'tir. 5 çarpı 3 sevgili öğrencilerim 15'tir. 15 çarpı 2 30'dur. 30 çarpı 2 60'tır. Demek ki A en küçük 60 olabiliyor sevgili öğrencilerim. Geldik bir başka güzel soruya sevgili öğrencilerim. Pozitif çarpanlarından kaç tanesi 7'ye kalansız bölünür? Şimdi gıcıkça bir soruya benziyor değil mi arkadaşlar? Soruyu şu şekilde yapacağız sevgili öğrencilerim. Şimdi 2 üzeri 0 çarpı 7. Bu sayı ne olur? 7 olur değil mi sevgili öğrencilerim? 7 7'ye kalansız bölünebilir sevgili öğrencilerim. 2 üzeri 1 çarpı 7 de bunun bir çarpanıdır. O yüzden bu da arkadaşlar ne olur? 14 olur değil mi? 14 yine kalansız bölünebiliyor 7'ye değil mi? 7'nin bir katı oluyor. Bakın üslü sayıları tek tek yukarıya doğru götüreceğiz aslında kısaca. 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5 arkadaşlar. 2 üzeri 2'yi atladım. Hemen altına 10'u yazalım. Şuraya 2 üzeri 2 çarpı 7 yazalım. Hemen bunları şöyle yazıyorum sevgili öğrencilerim. İsteyenler hesaplayabilir. Toplamda sevgili öğrencilerim kaç tane olduğunu bize sormuş. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tanesi sevgili öğrencilerim 7 ile kalansız bölünür. Bu önemli bir soru. Karşınıza da çıkabilir sevgili öğrencilerim. Yapma yöntemlerini bilin. Konu çok basit olabilir ama 70-80 tane soru tipi var. Bunları öğrenmeniz lazım. Bunlardan bir tanesini sizinle paylaştım sevgili öğrencilerim. Asal çarpanları 2 ve 5 olan iki basamaklı kaç tane doğal sayı vardır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi asal çarpanları 2 ve 5 olacak ve 2 basamaklı olacak. Şimdi 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 kaç yapıyor arkadaşlar?
Bu bizim 10 oluyor ve 2 basamaklı değil mi arkadaşlar? Bu bizim sayımız olabilir. Peki 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 yapabilir miyiz? Yaparız. Bu da ne olur arkadaşlar? 20 olur. Bu da tamamdır. 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1 yaparız. Bu da 40 yapar. Evet, bu da 2 basamaklı ve çarpanları 2 ve 5. 2 üzeri 4 çarpı 5 yaparız. Bu da 80 olur. Bu da tamam. 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 1 yapsak arkadaşlar bu 160 oluyor ama bu olmaz. Neden? Bize 2 basamaklı istiyordu. O yüzden artık 2'yi yazamam. Bu kadar. Yani şöyle şu 4 tanesini yazabilirim. Peki arkadaşlar bu kez de 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 2 yapalım. Bir de 5'in üstünü yükseltmeye devam edelim. Burada ne oluyor? 50 oluyor değil mi? Peki arkadaşlar ikisine de mesela 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 2 yapsak, 3 yapsak özür dilerim. Zaten 3 125 yapıyor. O yüzden bu da olmadı. Bunu da eledik. Bir de ne var arkadaşlar? Şunu deneyebiliriz. 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2'yi deneyebiliriz. Burası bakın kaç yaptı sevgili öğrencilerim? 5'in karesi 25. Burası 4 yaptı. Bakın bu da 100 oldu. O yüzden bu da olmaz. Peki kaç tane doğal sayı varmış? Şimdi saymaya geldik arkadaşlar. 10 olabiliyor, 20 olabiliyor, 40 olabiliyor, 80 olabiliyor ve 50 olabiliyor. Demek ki arkadaşlar cevabımız 5 tane olacaktı. Evet, geçiyoruz sevgili öğrencilerim ve bu son sayfamız olacak. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Yanılmıyorsam size attığımız videolarda yorumlar şu anda açık halde, YouTube yasaklamadı. Dolayısıyla sizler yorum yapabilirsiniz, isteklerinizi belirtebilirsiniz. Söylediklerimi işte internet sitesi dersleri olsun, Instagram olsun, varsa sormak istediklerinizi yine yorumlardan sizlere bekliyorum. Yoruma yazamazsanız Instagram'dan bize mutlaka iletişim kurabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Kolay bir soru var. Merve 45 katlı bir binada oturmaktadır. Merve'nin oturduğu apartmandaki asansörün düğmeleri aşağıdaki gibidir. İşte 1'den 45'e kadar sayılmış. Merve asansör düğmelerinde en büyük asal sayının 3 kat aşağısında oturuyordur. Şimdi 45'ten küçük en büyük asal sayıyı düşünelim. 45 asal değildir. 5'e bölünür, 9'a bölünür, 3'e bölünür. 44 değildir, 4'e 2'ye bölünebilir. 43 sevgili öğrencilerim asal mı bir bakalım. 43 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölünmez, 6'ya bölünmez. Arkadaşlar herhangi bir sayıya bölünmüyor gördüğünüz gibi. 43 bir asal sayı ama 3 kat aşağısında oturduğu için Merve sevgili öğrencilerim 40. katta oturuyormuş sevgili öğrencilerim. Yani en büyük asal sayının 3 kat aşağısı 40. kat oluyor.
Evet, şimdi gelelim son sorumuza arkadaşlar. A ve B doğal sayıları için en az iki farklı asal çarpanı olacak diyor. Asal çarpanların toplamı 14 olması gerekiyor diyor. Şimdi en az iki farklı asal çarpan olması lazım diyor. En az diyorsa en fazlası olabilir demek. Şimdi küçük asal sayıları deneyeceğiz. Çünkü 14 var. 2, 3, 5, 7 değil mi? 11'i bile yazabilir miyiz? Bir bakalım, yine de gösterelim size. Arkadaşlar şimdi bunların toplamları 14 olacak şekilde çarpan seçmemiz lazım. Şöyle deniyorum. 2, 3 ve 5'i toplasak bunlar 10 yapıyor. 7 de eklersek 14'ü geçeriz. Bu olmadı. Arkadaşlar 2 ile 11'i toplasak 13 yapar. Yine olmaz. Peki şu üçünü toplasak olur mu bakalım. 3, 5 daha, 3, 5 daha, 8, 7 daha 15 oldu. Yine bu da olmadı sevgili öğrencilerim. Şöyle denemeye devam edelim. 2, 5 ve 7. Bakalım. 2, 5 ve 7'nin. Bakın bunların toplamları ne oldu? 14 şartını sağladı. Ve en az 2 tane diyordu. Biz 3 tane yaptık. Fark etmez. O zaman 2 çarpı 5 çarpı 7 bu olabilir arkadaşlar. Bunu bir tutturduk. Buna bir bakacağız. Başka var mı? Bir de bakın şurada 11 ile 3 var. 11 çarpı 3 de olabilir. Şimdi bunlardan yola çıkarak biz en küçük ve en büyük arkadaşlar sayıları bulmaya çalışacağız sevgili öğrencilerim. Şimdi 2, 5 ve 7'nin çarpımı ne olur arkadaşlar? 70 olur. En küçük iki basamaklı sayı diyor. Buraya bakalım. 3 çarpı 11 33 oldu. Aa, 33 daha küçük. O zaman biz 33'ü almamız lazım. En küçük iki basamaklı sayıyı bulduk. Bu bizim A şıkkımız oldu. Bir de en küçük 3 basamaklı sayının B olmasını istiyoruz. Mesela ben burada 2 üzeri 1 yerine 2 üzeri 2 yapsam en mantıklısı o değil mi? 2 üzeri 2 çarpı 5 çarpı 7. Bu ne olur? 140 olur değil mi sevgili öğrencilerim? Peki bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Buraya bakalım. Burada ne bulabiliriz? Burayı 2 yapsak sevgili öğrencilerim 99 oldu. Ucundan kaçırmış olduk değil mi? Burada sevgili öğrencilerim 3 yapsak 3 yapsak 27 olur. O da 297'ye kadar çıkar. Yine çok büyük bir sayı bulduk. Demek ki buradan herhangi bir en küçük 3 basamaklı bir sayı elde edemiyoruz. O zaman B ne olacakmış? B de bizim 140 olacakmış. Artık son kısım şu şekilde olacak. Bizim 140 ile 33'ü toplamamız gerekiyor. 173 sonucuna ulaşmamız gerekiyor. Evet sevgili öğrencilerim, ilk videomuzu bu yıl atmış bulunmaktayız. Bir başka videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dileriz sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.